Çok fazla küçülmeyecek zaten görüntü.
Buyurun, dinliyorum. Evet.
Su.
Evet.
Altı dükkan.
Hepinizin adresini almam.
Evet, deprem sigortası yaptırmak istiyoruz. Daha önce yaptırmıştık.
Ulan sen ara mı vermiştin? Ara mı verdin yok? Çay içerisinde veriyorum. Yapılacak. Burada her şey var zaten. Tapu bilgileri var. Evet, o binaya.
Efendim, aynı adrese
Var, evet, başka. Bak bir dükkan ona göre orada metrekaresine göre beraber ilerliyor. Nakit ödeyecekmiş. 15.40'da meydana gelen Düzce Çilimli merkezli Sakarya, Bolu, Kocaeli ve Marmara bölgesi olağanüstü etkilendi. Tabii bu acıları yaşayan biri olarak bugün 12 Kasım malumunuz Düzce yerle bir olmuştu 1999'da. Arkasından en son Elazığ ve en son İzmir, yani bunların hepsinin çok acı yaşayan biri olarak bölgemiz Sakarya'mız gerçekten çok etkilendi. Yani ben şahsımda bile eyvah deprem oluyor diye binamızı terk edip boşaltmaya çalıştık. Ama şunu gördük ki depremden sonra özellikle vatandaşımızın binalarıyla ilgili yani düşünceleri, duyguları, o anki yaşadıklarına bakıldığında şu an telefonlarımız kilitlenmiş durumda. Olağanüstü dünden bu yana yaklaşık 100'ün üzerinde ki şu an bu rakam her gün, her dakika büyüyor. WhatsApp'tan, mailden ve bizzat telefonlarla çok ciddi deprem sigorta talebi doğuyor. Ki ben buradan buna gerçekten altını çizerek söylüyorum. Çok üzülüyorum. Vatandaşımız televizyonda veya hissettiği bir depremden sonra deprem tedbirleri aklına gelmemesi lazım. Yani biz deprem tedbirlerini her an her şekilde almamız lazım. Tabii ki deprem sigortası da bir deprem tedbiri. O yüzden ben çok üzülüyorum ve buradan tüm halka sesleniyorum. Bugün Sakarya'mızda şu anda 20 bin bina, yani bunu sayılarla vermek istiyorum. 194 bin ayakta kalmış sigorta yapıldığımız binamız var, ilçelerimiz dahil. Şu anda 174 bin vatandaşımız ki bu %90'lara geldik. Halbuki biz bunu Türkiye'ye Sakarya olarak örnek olmamız gerekiyor. Deprem sigortası ile ilgili Türkiye'de birinci çıkmamız lazım. Bugün 10 milyon 400 bin şu anda Türkiye genelinde sigorta yapılmış bina var. Toplamda 17 milyon binamız var. Marmara bölgesi şu anda 10 milyon bina var, 4 milyon sigortalı var. Marmara bölgesi %58 civarında. Yani buradan üzüntümü şunu da paylaşıyorum ama sevincim de var. İnsanlar gerçekten deprem sigortasına ciddi bir rağbet var. Ciddi bir talep var. Ama bu talep kesinlikle her duyduğumuz deprem, her hissettiğimiz depremden sonra deprem tedbirleri aklımıza gelmemeli diye düşünüyorum. Bizim ortalama her gün 30-40 vatandaşımıza işte yenileme ve yeni iş dediğimiz yeni deprem sigortası yapıyorduk. Ama bugün dünden bu yana bu sayı yüzlerin üzerine çıktı. Yani ciddi talep var. Deprem sigortası senin evinin, vatandaşımızın evinin bir güvencesi bu. Yani bugün 100 metrekareye şu anda biz 126 bin lira ödeme yapıyoruz.
Ve yılbaşında nasip olursa 1 Ocak 2022'de bu 158 bine çıkacak. Yani şu andaki talep yani ofisimize ve bize başvuran ve Sakarya'daki tüm acentelere çok ciddi bir talep olduğunu, akşam saat gece 11'e kadar bizim telefonlarımız susmadı. WhatsApp'ımız susmadı. Yani vatandaşımız şunu yapıyor. İhmal ettiği şeyi yaşadıktan sonra veya televizyonda deprem haberleri, Sakarya'da, Çilimli'de, Düzce'de deprem olduğu haberi duyduktan sonra sigortacılara bizlere dönüyor. Hayır, böyle olmamalı. Ben buradan tüm Sakarya halkıma, Türkiye geneline seslenmek istiyorum. Lütfen deprem tedbirleri arasında deprem sigortası da bir deprem tedbiridir.
Deprem sigortalarımızı yaptıralım bir deprem bölgesinde. Her zaman vatandaşlarımız için iyi bir olaydır. Yani benim söyleyecek olduğum bu yani. Yaptırmakta faydalı olur vatandaşlarımız için, bizler için. Benim 3 tane daire var. Üçünü de yaptırmak istedim. Yaptırıyorum. Vallahi benim söyleyecek olduğum, vatandaş olarak herkes evini sigortalatsın yani. Deprem bölgesinde olanlar için bilhassa söylüyorum. Vatandaşlarımız yaptırsın yani, deprem olsun olmasın. Onu gidip halletmelerini tavsiyesinde bulunuyorum.